Gerçekten Ramazan ayında yapacağımız ibadetler, mesela bu ayda yapacağımız en önemli ibadet oruç ibadeti. Zaten teravihleri de kılıyoruz. Oruç ibadeti farz ibadet. İslam'ın beş temel esasından biri muhterem müminler. Ayrıca bu ayda yapmamız gereken, bu ay içinde yapmamız gereken fitre ibadeti var. Vacip olan ibadetlerden biri. Durumu iyi olanlar, durumu müsait olanlar, nisap miktarı mala sahip olanların da bu ay içerisinde fitre vermesi nedir? Vaciptir muhterem müminler. Bu seneki fitre miktarı da yüz seksen lira. Demek ki bu ayda yapmamız gerekenler başta oruç ibadeti, farz olan ibadet oruç ibadeti hepimizin bildiği gibi. Vacip olarak fitre ibadeti var ve nafile olarak da teravih namazları. Ve ayrıca Hazreti Peygamberimizin bir sünneti daha var bu Ramazan ayında. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz Ramazan'ın son on günü oldu mu itikaf sünnetine girerdi. İtikaf yapardı muhterem müminler. Bu da sünneti kifaye, yani bir kişi bir semtte yaptı mı öteki Müslümanlar da bunun mesuliyetinden kurtuluyor. Bu da sünnet-i müekkede. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz'e ve ümmet Muhammed'e oruç hicretin ikinci yılında farz kılındı. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz dokuz sene oruç tuttu. Ve her sene Ramazan ayının son on gününde itikafa girmiştir muhterem müminler. İşte bugünkü sohbetimizin konusu oruç ibadeti. Oruç İslam'ın beş temel esasından biri dedik muhterem müminler. Yüce dinimiz İslam üç temel esasa dayanıyor muhterem müminler. Birincisi inanç esasları, yani itikat esasları, iman esasları. İkincisi ibadet esasları, yani amel-i saliha dediğimiz ibadet esasları. Üçüncüsü de ahlak esasları muhterem müminler. Ve İslam'a göre ibadetler malla yapılan ibadetler, bedenle yapılan ibadetler ve hem beden hem malla yapılan ibadetler var. İşte malla yapılan ibadetler zekat ve fitre ibadeti, bedenle yapılan ibadetler de işte namaz ve oruç gibi ibadetlerdir. Hem mal hem bedenle yapılan ibadet de nedir? Hac ibadetidir muhterem müminler. İşte oruç ibadeti de bedenle yapılan ibadetlerden bir tanesidir. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz hepimizin bildiği meşhur, meşhur hadis-i şerifte Büniyel İslamu ala hamsin şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve ikamet salah ve itaiz zeka ve savm Ramazan ve haccil beyt buyuruyor. Yani İslam binası beş temel esas üzerine kurulmuştur diyor. Bunlardan birincisi kelime-i şehadet. Yani İslam dairesine kelime-i şehadet getirerek giriyoruz. Ondan sonra ikinci olarak namaz kılmak.
Kelime-i şehadetten sonra en önemli namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmek. Demek ki yüce dinimiz İslam dininin beş temel esasından biri nedir? Oruç ibadetidir. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz kim diyor Ramazan ayında gündüzü saim, gecesi de kaim olarak geçirirse Ramazan ayını, yani gündüz oruçlu, gece de ibadetle geçirirse bayram sabahı annesinden doğduğu gün gibi tertemiz sabahlar diyor. Onun için Ramazan ayını inşallah değerlendirmeye çalışalım ve Ramazan ayının tamamını değerlendirmeye çalışalım. Çünkü sonu başından daha önemli ve bu ayda tabii ki bu ay aynı zamanda Kur'an ayıdır muhterem müminler. Ramazan ayında evet oruç ibadeti var. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimizin oruç ibadeti ile ilgili çok büyük mükafat vereceğini bize bildiriyor. Hadis-i şerife baktığımız zaman bütün ibadetlerin karşılığı bellidir. Oruç ibadetinin karşılığı benim katımdadır buyuruyor Allahu Teala. Çünkü oruca riya karışmıyor. Her ibadete riya karışma ihtimali var. Fakat oruca riya asla karışmıyor. Ama bu ayın mübarek olmasının asıl sebebi bu ay Kur'an ayıdır muhterem müminler. Bakara suresinin yüz seksen beşinci ayeti kerimesine baktığımız zaman Yüce Rabbimiz Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an buyuruyor. Ramazan öyle mübarek bir aydır ki unzile fîhil Kur'an, o ayda Kur'an-ı Kerim inmiştir buyuruyor Allahu Teala Celle Celaluhu Hazretleri. Demek ki bu ay aynı zamanda Kur'an ayıdır. Kur'an-ı Kerim bu ayda inmeye başladığından dolayı, bu ayda doğmaya başladığından dolayı, Kur'an-ı Kerim'in doğduğu ay olduğundan dolayı işte bu ay on bir ayın sultanı oluyor. Onun için bu ayda yapacağımız en önemli ibadetlerden biri de hayatımızın her anında, Ramazan ayının dışındaki on bir ayda da Kur'an-ı Kerim'i okuyacağız, anlamaya çalışacağız, anladıklarımızla da yaşamaya çalışacağız. Fakat asıl önemli olan bu ay Kur'an ayı olduğundan dolayı Kur'an'a biraz daha önem vereceğiz ve inşallah hatim okumaya çalışacağız, mukabeleleri takip etmeye çalışacağız. Onun için bu ayın aynı zamanda Kur'an ayı olduğunu bileceğiz ve ona göre hareket etmeye çalışacağız. Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri mübarek Ramazan ayını değerlendirmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin. Allahü Teala hepinizden hepimizden razı olsun.